İvory Dent Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinin açılışındayız. Siz de içeriği gezdiniz, dolaştınız, diş koltuğuna da oturdunuz. Neler söylemek istersiniz? Neler hissediyorsunuz?
Öncelikle hayırlı olsun diyorum. Ama şunu da e, hemen keşfettim. Sahipleri çok e, güzel insanlar. Hayırlı uğurlu olsun inşallah onlar için de. E, güzel bir mekan ve e, ihtiyacı da vardı buranın böyle bir güzel mekana ve güzel insanlara. Hayırlı olsun tekrar.
Biz de ilgilerinize teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Sağ olun hocam. Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık. Sefalar getirdiniz.
Sağ olun hocam. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun hocam.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İş koltuğuna oturup da he- heyecanlanmamak da hani olmaz.
Otururken biraz olabilir ister istemez.
Heyecanlanmak gerekir. Yani yoksa da biraz be- öyle bir şey belli etmek gerekir.
Heyecan mı fobi mi?
Değil mi? Efendim?
Heyecan mı fobi mi? Onu bir ayıralım önce.
Yani tatlı bir heyecan değil. Tatlı bir heyecan.
Yani bur- buraya gelip de fobisi ol- olan, fobisini kırmayan kalmadı çünkü.
Yok. Çünkü uzun zamandır da dişçi koltuklarındayım. Hocam bir de aynı zamanda ben hastaneciyim. 30 yıldır hastanedeydim ben.
Maşallah.
Ee, orada görevliydim.
Evet.
Böyle dişçi arkadaşlarımla, e, muayenehaneleriyle
Verdiğiniz hizmetten dolayı biz de size teşekkür ederiz.
çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Çünkü emek vermişsiniz, halka hizmet sunmuşsunuz.
Tabii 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 hocam.
Evet.
Hep onların içerisindeydim.
Evet.
Doktorların içerisindeydim. Doktor arkadaşlarım. İyi insanlar, güzel insanlar. Hepsi de sizin gibi. Yani bura, buralara bir güzellik e, ve sağlık katacağınızdan eminiz.
İnşallah elimize geleni yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
He, halkımıza hizmetimizi sonsuz sunacağız.
İnşallah eminiz.
Onların memnuniyetlikleri için.
E, tabii hocam. Eminiz ondan.
Lonca Medya olarak biz de size teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz sizlere.
Sağ olun.
Sağ olun.